Benden duy. Ben Halil İbrahim'in yanındayım.
O Yılmaz nasıl olsa Halil İbrahim'i orada içeride öldürür diye ben bir şey demedim.
Ölse de benim kocam, cezaevine girse de benim kocam.
Senin ancak buradan ölünü alabilir.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Hudutsuz Sevda'nın 18. bölüm fragmanı hakkında konuşacağız. Zeynep sayesinde hayatta kalmayı başaran Halil İbrahim, Fikretler ile yeniden anlaşma masasına otursa da öncesinde kurtulmaları gereken ortak bir düşmanları vardır: Yılmaz Marten. Yılmaz'dan temelli olarak kurtulmak için Halil İbrahim tehlikeli bir oyuna girişirken, Zeynep ise babasının evinde çevrilen dolapları bilmeden kurtların yuvasına girer. Çevreleri düşmanlarla çevrilen Halil İbrahim ve Zeynep kendilerini kurtarabilecekler midir? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.